Merhaba arkadaşlar. Şu an ben Cicciobello ile annemle oynuyorum.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Zeynep'le beraber yine bir oyun oynuyoruz, evcilik. <laughs> Cicciobello ile oynayalım dedik bugün. Cicciobello'yu siz de çok seviyorsunuz galiba. Öyle gördük değil mi?
Evet.
Evet. Bugün
Geçen de oynamıştık Cicciobello ile.
Evet, doğru. Daha önce de oynamıştık. Şimdi neler yapıyoruz? Cicciobello hasta mı olmuş? Sen onun annesi misin?
Evet.
Tamam. Ya da ben onun annesi olayım. Sen doktor ol. Ne dersin?
Tamam.
Olur mu?
Tamam.
Tamam. Şimdi ben kızımı alayım.
Biz biraz
Ay pardon, erkek dedi mi Cicciobello? Unuttum.
sıkıcıktan kız olsun ya.
Kız mı olsun?
Evet.
Tamam. Ben kızımı alayım. Sana geliyorum. Tamam mı doktor hanım?
Hı hı.
Hadi kızım.
Şimdi oynayacaksın, tamam.
Ay. Dur ama biz bunun şeyini açmadık.
Pilini.
Arkasını açmadık, evet. Arkadaşlar bunun arkasında şöyle pil yeri var.
Ama biraz iğne yapınca bastırınca yanakları kırmızı olmuyor ki.
Nasıl? İğne yapınca mı?
Hayır. Çalıştırınca.
Pili bitti mi?
Hayır.
Bakalım şimdi. Gerçi şu an gündüz pek belki gözükmeyebilir ama.
Ha.
Işık var ya. Olsun. Şimdi arkadaşlar bunun arkasında böyle açma kapama düğmesi var ve pil var. Buradan biz on açıyoruz. Ve açalım. Üstüne giydirelim. Olamaz. Pili mi bitiyor? <laughs> Arkadaşlar pili mi bitiyor? Ne oldu Cicciobello'ya? Pili bitmesin. Dur kafasını yeniden açayım.
Çok komik oldu değil mi?
<laughs> Şimdi tekrar bakıyoruz. Hay aksi ya. Zeynep pili bitti Cicciobello'nun. Nasıl çekeceğiz videomuzu? Dur bir dakika. Şimdi arkadaşlar ben hemen bir pil ayarlayıp geliyorum. Evet şimdi arkadaşlar pili taktık. Yeniden açıyoruz. Ve oldu. Cicciobello'nun kıyafetini kapatalım.
Aa, dondurucu hala kapatmadı.
Bakın.
Neyse tamam.
Yanakları kızardı mı? Bakalım. Biraz kızarmış normalde Zeynoş galiba.
Anne ben böyle yapınca kızarmış.
Evet şimdi şu an arkadaşlar çok ışık olduğu için göremiyoruz ama normalde yanakları şu an kızardı kızımızın.
Seniz.
Şimdi annesiyim, tamam mı Cicciobello'nun?
Sırayla oynayacağız, tamam mı?
Tamam. Ah, kızım nasıl ağlıyor Cicciobello. Ah anneciğim kıyamam sana. Hemen doktora götürmeliyim arkadaşlar kızımı. Hadi gidelim. Dur kapıyı çalalım. Doktor hanım merhaba.
Merhaba.
Kızım çok hasta, bakar mısınız? Sürekli ağlıyor.
Tamam.
Emziğini de vereyim kızımın. Burada emziği var kızımın.
Ay ben alacaktım.
Ha, peki sen ver, tamam.
Bu benziyor.
Evet kızımın emziğini de verelim lütfen.
Pat.
Ay çok ağlıyor. Ağlama anneciğim.
Bu.
Ah kıyamam çocuğuma, kıyamam. Sen biraz ben takayım mı?
<laughs> Yok.
Hı. Ah çok şükür uyudu kızım. Çok şükür.
Ben muayene yapacağım.
Siz muayene edin hanımefendi.
Önce ben stetokopla bir tane bak.
Onun adı nedir?
Stetokop.
Stetoskop, evet. Uyudu kızım. Uyudu, yaşasın arkadaşlar, kızım uyudu.
Kıp kıp ses geldi.
Sağlıklı mı gözüküyor doktor hanım? Nasıl durumu?
Birazcık hasta görünüyor.
Evet, biraz ateşi vardı bugün.
5 dakika sonra birazcık bizde kalacak. Sonra siz de bizde kalacak.
Bir ateşini ölçecek misiniz kızımın?
Evet ama ateş hoca yok.
Orada ateş ölçeri ya onun.
<laughs>
Unuttun mu?
Unuttum. Senin kolundan açık.
Şöyle ben çevireyim kızımı. Kolundan ölçülmez ama bak bu kulağının yeri var. O kulaktan ölçülen bir ateş ölçer.
Aa, evet. Ama bastırınca kırmızı çıkıyor.
Evet, ateşi varsa kırmızı olacak değil mi?
Ha?
Bakalım.
İnşallah yoktur.
Sanırım ateşi düştü kızımın değil mi hanımefendi?
Yok, düşmedi.
Ah düşmedi mi? Eyvah kızım ağlıyor. Yine ağlıyor ya anneciğim.
Çünkü onun o bile
Uykusu gelmiş birazcık da çocuğumun, uyuyor hemen emziğini alınca.
<laughs> malzemelerim düşüktü. <laughs> Hadi, hadi bir tane şurup almam gerekiyor.
Peki tamam hanımefendi. Bu ne şurubudur?
İlaç şurubu.
Vitamin mi? Ağrı kesici mi?
Evet.
Ağrı kesici mi?
Ama benim de böyle var.
Ateş düşürücü mü? Evet doğru.
Gerçek. Bu biberondan içiyor.
Hı hı. Bebek daha ya.
Ama
Canım kızım benim.
oğlum demek istedim.
Kız olsun dememiş miydim biraz önce?
Şaka yaptım.
Kız mı erkek mi?
Erkek.
Erkek. Oğlum benim, canım oğlum. Cico, Bella, kıyamam.
Aa, arkadaşlar hemen bir tane emziği takıp karanlıkta parlıyordu.
Ama karanlık değil ki.
Hayır, ellerimle yapınca parlıyor.
Biz de, kamerayla bizi görebilir miyiz acaba?
Parladı arkadaşlar.
Ellerini kapat, kamera da görsün. Bakayım, dur. Şöyle biraz aç. Dur ben yapayım.
Hı. Parlıyor mu?
Olmuyor karanlıkta. Akşam gösterelim bunu.
Tamam.
Tamam.
Çünkü şurada ışık parlıyor.
Buradan ışığı geliyor evet. Arkadaşlar bunun ışığı yanıyor. Akşam karanlıkta gösterelim biz size.
Evet. Dinleniyor.
Uyudu kızım çok şükür. Ay çok üzülmüştüm, çok korkmuştum doktor hanım.
Süt.
Tamam şimdi süt zamanı.
Cicciobello.
Ağlayacak yine. Ağlamadı. Uyumuş. Uyumuş kızım.
Aa, arkadaşlar iyileşti.
İyileşti mi? Aa çok şükür ya anneciğim, gel bakalım. Çok sevindim.
<laughs> Bir daha yapar mısın? O nasıl sevmekti şaşkın? Çok mu seviyorsun sen bu bebeği?
Evet.
Canım kızım. Ay pardon oğlum. Aa, arkadaşlar kızımın ağzına parmağını soktu ağlattı.
<laughs>
Ay pardon oğlum ya. Şaşırıyorum ben de. Hadi sen doktor ol. Ay ben doktor olayım.
Evet.
Tamam. Oy kız kafa attın kamerama yaklaşırken. Hadi çocuğunuzu ağlıyor hanımefendi.
Ay kızım doktora gidelim hadi.
Buyurun hoş geldiniz.
Kızım çok hasta.
Neyi var acaba? Hemen muayene edelim. Hemen alalım. Bana verin kızınızı.
Ay şimdi de ben çıkabilirim.
Şöyle yatıralım hemen.
Ben çıkacağım.
Peki.
Hanımefendi. Hanımefendi.
Hanımefendi evet.
Kızlar hanımefendi mi?
Kızlar hanımefendi.
Erkekler beyefendi.
Doğru. Uyudu kızınız hanımefendi.
Ay sen hep taşıyorsun.
Hanımefendi. Sana ay pardon oğlunuz pardon pardon evet. Ah ben çok şaşkınım ya. Şimdi hemen bir kızınızın önce ateşini ölçelim. Ay canım çok tatlıymış.
Ama biz geçen kalmıştı burada. Bunu almayı unutmuşum.
Evet. Ölçelim mi Cicciobello'nun ateşini? Çok tatlı.
Çok tatlıydım.
O zaman onunla mı oynayalım?
<laughs> Sonra oynarız.
Peki tamam. O zaman biz böyle sen ikimiz oynaya dururken arkadaşlara bir hoşça kal demek ister misin?
Tamam. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Cüce ve Ellam'ı seviyorsanız hatta onu sevin, izleyin. Yüklenince hatta izleyin onu yüklenince hatta hem de malzemelerini bebek odasını izleyin, yorumlarda yazın. Bay bay.